Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Çok çok merak edilen yine Roblox son gelişmeler ne durumda? Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi değerli çocuklar, değerli gençler, biliyorum Roblox konusunda çok ama çok haklısınız. Gerçekten süreç çok ama çok uzadı. Ancak biz karar merci değiliz. Daha önce de defalarca sizlerle paylaştım. Ben tamamen Türkiye'deki çocukların üzülmesin, bir an önce daha fazla mağdur olmasın diye gönüllü bir avukat olarak bu konuyla ilgilenmeye başladım. Bunun için iki kere bizzat Adana'ya gittim. Savcımızla görüştüm. Yine aynı şekilde Amerika'ya mail attım. Bakanlığımıza mail attık. Dilekçe gönderdik. Şimdi son gelişmelerle ilgili sürekli e, soruyorsunuz. Ben de yeni bir gelişme olmadığı müddetçe çok e, video çekmek istemiyorum. Çünkü sizlerin de hayal kırıklığına uğramasını istemiyorum. Şu anki güncel durum şu. Bildiğiniz üzere Adana Sulh Ceza Hakimliği tarafından e, erişim engeli vardı. Bu erişim engelinin sebebi de bu oyunun içeriğinde pornografi içerik olmuş olması, çocuklarımızın ve gençlerimizin zihinlerinde olumsuz etki yaratma ihtimalinin yüksek olması ile ilgili özellikle savcılık tarafından alınan bilirkişi raporu doğrultusunda bu karar verilmişti. Ondan sonra bakanlığımızla Roblox'un yetkilileri ve avukatları tarafından sürekli bir diyalog halindeler. Özellikle bakanlığımız Roblox yetkililerinden şunu istiyor. Bir, Türkiye'de merkez kurun. İki, oyunun içindeki olumsuz içeriği kaldırın. Bunu kaldırmadan da e, mahkemeden talep etseniz de ret olur diyor. Hali hazırda Roblox Türkiye'de bir merkez kurmadı, şirket kurmadı, temsilcilik tam anlamıyla kurmadı. Ayrıca bakanlığın talep etmiş olduğu düzeltmeleri, içerikleri de kaldırmadı. Bunları kaldırmadığı için de e, savcılık tarafından veya mahkeme tarafından bu karar kaldırılmaz. Erişim engeli kararı. Yani olması gereken şu: bir, Roblox Türkiye'de bir merkez kurmalı, temsilcilik şirket kurması lazım. İki, Türkiye'deki yapmış olduğu yayındaki oyunun içindeki olumsuz içerikleri kaldırmalı. Üç, bunları kaldırdıktan sonra Adana Cumhuriyet Başsavcılığına ve Sulh Ceza Hakimliği'ne müracaatta bulunarak söz konusu erişim engeli kararının kaldırılmasını talep etmeli. Ancak maalesef ve maalesef bunlar henüz olmadı. Evet, Roblox'ta bir takım güncellemeler oldu. Ancak bu bakanlığın ve mahkemenin istediği, savcılığın istediği düzeltmeler olmadığı için halen şu anda Roblox açılmayacak gibi görünüyor.
Ne zaman ki Roblox bu talepleri yerine getirilirse ancak o zaman açılacak. Ben yine yakın zamanda gelişmeler için savcımızla görüşmek için Adana'ya gideceğim. Ve oradan yeni gelişmeleri de sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederiz Selahattin Bey, gençlerin sesine kulak verdiğiniz için. Değerli izleyiciler, sizler de bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.